Diyorlar. Anam babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme'de gerektiği gibi değer kıymet görmedi. Taif'e gitti. Malumunuz oradaki sıkıntıları, meşakkatleri hepiniz biliyorsunuz. Döndü. Yalnız o dönemin Araplarında demek böyle bir kültür var. Şehirden çıkınca tekrar giremiyorsun. Dolayısıyla birinin emanı, güvenli altına girmen lazım. Ancak şehre öyle girebiliyorsun. Kime söylediyse kabul etmediler. Meşakkatli, zahmetli bir süreç. Sonra diyor bir kervan geldi. O kervanda bulunanlara dedi ki ya siz gidin Mutim bin Adi'ye deyin ki Muhammed dışarıda. Şehre girmek istiyor, eman istiyor, eman alamıyor. Mutim bin Adi'ye haber gidince Mutim bin Adi çocuklarına dedi atlarınızı atlayın. Derhal Muhammed el Emin Mekke'nin dışında bizden haber bekliyor, gidip onu emanımıza alacağız dedi. Atıyla birlikte, evlatlarıyla birlikte gittiler. Anam babam ona feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i Mekke-i Mükerreme'ye getirdiler. Kabe-i Muazzama'nın önünde ilan ettiler. Emanını aldıklarını beyan ettiler. Zaman dilimi içerisinde anam babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke-i Mükerreme'ye hicret etmek, yani Medine-i Münevvere'ye hicret etmek zorunda kaldı Mekke'den. Sonra Bedir Savaşı oldu biliyorsunuz. Bedir Savaşı'nda Müslümanlar galip geldiler. Karşı taraftan esirleri aldılar. Anam babam ona feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekkeli olduğu için gitti onları sordu hani kim kim nedir diye. Sonra baktı orada bir iki tane genç var, onları tanımadı. Dedi ki ya siz kimin çocuklarısınız? Onlardan biri dedi ki Abdullah, Abdullah İbni Mut, Mutim. Dedi ben Mutim bin Adi'nin oğluyum. Ne? Sen dedi Mutim bin Adi'nin mi oğlusun? Baban yaşıyor mu dedi. Yok dedi, babam vefat etti. Keşke dedi senin baban yaşasaydı, bana haber yollasaydı, ben bütün bu esirleri onun hatırına serbest bıraksaydım. Vefanın zirvesi. Anam babam ona feda olsun Aleyhisselatü Vesselam. Elbette o zor zamanda güzel insanlar dünya güzelliklerine hakim kıldılar. Zaman geldi, anam babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz içimizden ayrıldı. Fitne fesatlar her taraftan kol gezdi. Zayıflar güçlü oldu, kaviler zayıf oldu.
Zeliller aziz oldu, azizler zelil oldu. Şeyh Saidler terörist oldu, Şeyh Said'i idam edenler asil kurucular oldu. Devran ters dönmeye başladı. Güzel insanların sesi çıkmamaya, sessiz olmaya, zulümler her tarafta kol gezmeye başladı. Bütün buna rağmen kıyamet kopmamışsa güzel insanlar hala çoktur. Kıyametin kopmasına mani duruyorlar. Onlardan bir tanesi de Cevad Aydın abimiz. Allah ona rahmet etsin. İnanın böyle toparlama çalışayım dedim ama muhtemelen baktım belki bir iki saatimi bulur. Ben de Cevat abi vefa olsun diye bir iki bir şey arz etmeye çalışıyorum. Cevat abi İstanbul'da göreve başladığımda tanıdığım simasıyla, ahlakıyla, ilmiyle, nezaketiyle, zarafetiyle, sureti ve siretinin güzelliğiyle gönlüme taht kurmuş. Rabbim ondan ebeden razı olsun. Cevat abi eskiden atlet satıyormuş. Çok fakirmiş. Onun bana anlattıklarını söylüyorum. Çünkü ben Cevat abinin çok faydasını gördüm. Maddi manevi çok faydasını gördüm. E, maneviyatla ilgili ben işte Sungur abigille, Mustafa Sungur abi, Abdullah Yeni abigille, kendisi Risale-i Nur talebesi olduğu için Üstadın talebeleriyle de irtibatı iyiydi. <clears throat> Biz de Beykoz'dan o zaman gidiyorduk. Ben de götürüyordu, onlarla tanıştırıyordu. Elhamdülillah, Allah ondan razı olsun. Onunla ilgili çok çok fazla hatıralarım var. Rabbim onu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e komşu kılsın. Tam bir müvahhid mümin, güzel bir nur talebesiydi. Çok cömertti bir kere. Eskiden fakirlik yaşamış. Sonradan maddi durumu çok güzel bir seviyeye gelmişti. Yapıyordu. Böyle medreseler falan yapıyordu. Gördüm, gözümle gördüğüm yerlerde var. İnan en akıllı adamın bile herhalde yani ancak Cevat abi kadar akıllı olması lazım. En akıllı adamın bile herhalde vermekten imtina edebileceği yerler. Böyle deniz manzaralı, çok katlı, güzel güzel yerler. İçini tefriş etmiyordu ama o tefrişatlarına karışmıyordu. Kaba işlerini yapıp bırakıyordu. Allah ona rahmet etsin. Çok vakıflara, çok cemaatlere, farklı farklı nur camialarına, hatta diğer cemaat.